Macera başlıyor. Yaşasın! Çiçek yaprakları güzel koksa da saçını daha fazla dolanmadan fırçalamak gerek. Muhteşem haline tekrar gelmesini sağlamak için parmağını her bir tutamdan aşağı doğru yavaşça kaydır. Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. İşte böyle. Aferin. Minnettarlığımın belirtisi. Harika bir tatil için muhteşem bir hatıra. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Şansa bak! Tokyo'da sakura ağaçları çiçek açmış. Hadi! Sakura çiçeği yapraklarının saçıma yapışmaktansa havada uçmasını tercih ederim. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Hadi! Ahududu gerçekten de bu şehrin modasını yakaladı. Saçı da bu yöntemle şekillendirebilir miyiz acaba? Sana 3 kere alkış. Büyük gösteriye hazır mısın? Tekrar dene. Başarabiliriz. Saç stili olimpiyatları olsaydı sana altın madalya verirdim. Büyük gösteriye hazır mısın? Harika. Kesinlikle çilek kadar harika. Aferin. Bakalım sayfada nasıl görünecek. Süper. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Merhaba dünya. İşte geliyoruz.
Hazır mısın, değil misin? Japonya tam bir ilham kaynağı. Yeni bir saç stilinin moda olacağını hissediyorum. Duş direği. İşte böyle. Saç stili olimpiyatları olsaydı sana altın madalya verirdim. Saçlar konuşabilseydi sana iltifat ederdi. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Bu albümün her sayfası adeta ayrı bir macera.